Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber ceek coin analizi yapacağız. Kanalımda her gün sizin istediğiniz altcoin analizlerini yapmaya çalışıyorum. İstediğiniz bir altcoin varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hem videolarda hem de Telegram grubunda bu analizleri gerçekleştirmeye çalışıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde hem temel hem teknik olarak Telegram grubunda da bu analizleri paylaşıyorum. Yorum geldikçe bu analizleri Telegram grubunda görebilirsiniz. Açıklama kısmında ve yorumların en üstünde Telegram grup linki olacak. Kesinlikle ücretsiz bir gruptur. Bunu da baştan söylemek istiyorum. Şu anda CEEK'te fiyatımız 0.49 seviyelerinde ve aslında borsa haberleriyle güzel yükselmiştik. CEEK'te %60'a kadar yükseliş görmüştük ve bunun geri çekilmesi de geldi. İster istemez listelenmeden sonra geri çekilmeler oluyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da buna dikkat etmek gerekiyor. Listelenme haberlerinden önce almak daha karlı olacaktır bu noktada coinleri. Bununla beraber destek noktalarımıza bir retest gördük. Bu bölgede aslında bizim için güzel bir destek bölgesi vardı. Bunun retestiyle beraber de yukarı yönlü %35'e kadar bir yükseliş gerçekleşmiş ve şu anda trend kırmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Hatta bence şu bölgelerde bir destek daha vardı ama bunun kırılımı açıkçası gerçekleşmiş. Bu bölgelerdeki desteğe kadar düşmüşüz. İğne konumlarına da denk geliyor zaten. 0.40 bizim için psikolojik de bir destek zaten. 0.42 bölgesindeki direncin kırılımıyla beraber de şu anda trendi kırmaya çalışıyoruz. Bu trend kırılımı bizim için neden önemli diye soracak olursanız gördüğünüz gibi aslında çok güzel retest bölgeleri düşüşün gerçekleşmeden önceki kırılan bölge olarak karşımıza çıkıyor. Bu sebepten dolayı da bu bölgeyi aşmamız, günlük kapanışlar yapmamız çok önemli. Bu trend, yani alttan gelen beyaz trendimizi kırmamız bizim için fiyat etkisinin çoğalacağını anlamına geliyor. Bu şekilde CEEK'te %30'luk bir yükseliş 3 günde gerçekten güzel bir seviye. Umarım ki kapanışları bu seviyelerde yaparız. Hedefimiz şu anda bu yönde. Siz de eğer daha fazla CEEK videosu görmek isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz ve tabii ki kanala abone olarak da destek olabilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir altcoin varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım ki hep beraber daha güzel abone sayılarına ve daha güzel izlenme sayılarına ulaşırız. Güzel şekilde kazançlar elde ederiz. Bütün temennim şu anda bu yönde. Şu anda CEEK Coin'in market cap'ine baktığımda 364 milyondayız ve aslında bu çok da böyle yüksek bir market cap değil. Eğer Binance listelenmesi gelirse zaten bu market cap'leri çok güzel katlayacağımızı düşünüyorum. Ben o açıdan hiçbir şekilde şüphem yok. Güzel şekilde CEEK elimde tutmaya devam ediyorum. Hep beraber güzel kazançlar umarım ki kazanırız diyerek çok fazla lafı uzatmadan videonun sonuna gelmek istiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar. Bay bay.